Funda, podyum senin.
Teşekkür ederim.
Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Tú me tienes loco, me tienes friki. Ay, moviendo ese tiki tiki, te voy a capturar como a Pokémon. Es que tú eres mi obsesión. Soy diabético sin insulina, delirando en cada esquina por tu amor.
Hoş geldin. Dur bir nefes al sizi.
Hoş buldum.
Durumun nedir?
Durumum benim gerçekleştiremediğim bir hayalim vardı.
Ne o?
Ne o? Bizim pandemi başlamadan önce, daha doğrusu pandemi Mart'ta başlamıştı. Nisan'da biz kelebek çocuklar için bir fuar yapacak, özür dilerim, kermes yapacaktık Bahçeşehir'de. Fulden Uras sayesinde. Ben de orayla görüştüm aylarca, kabul edildim. Ben orada stand açıp böyle muffinler, işte kekler yapıp satıp kelebek çocukların masrafları için, ilaçları için gönderecektim. Olmadı pandemi yüzünden ve bu sene tekrar öyle bir şey dönüyor. Tekrar bana ulaştılar. Hani katılmak ister misin diye.
İnşallah.
Ben kermese gittim, standım var, bitti her şeyimiz ve bir yemekle kutluyoruz.
Onun için böyle cupcake gibi giyindin.
Evet, bir yemekle kutluyoruz. Ben de küçük bir muffin olarak katılıyorum.
Küçükten büyük bir muffin ama neyse.
<laughs>
Sisi söyle.
İlk önce saçın gayet güzel, makyajın gayet güzel hayatım. Lakin elbisenin o duruşunu beğenmedim. Ve çoraplarınla o kollarındaki çıplaklığı beğenmedim yani. O gözüme çok battı. Ayakkabıların hoşuma gitti. Yorumum bu kadar.
Teşekkür ederim.
Ben saçlarını bu kombini hiç beğenmedim. Zaten dışarıda da söylemiştim. Bir de makyajında bir değişiklik var. O burnun çok garip duruyor.
Ben yapmadım bugün, ondan olabilir mi?
Bilmiyorum. Daha önceki makyajların daha güzel. Bu sende sevdiğim tek şey o çorabınla o ayakkabıların.
Ben yapıyordum çünkü.
O kırmızı hiç olmamış yani. Rengi mi olmadı, modeli mi olmadı bilemeyeceğim ama tek sevdiğim şey çorap ve o ayakkabılar, o kadar.
Teşekkür ederim.
Ay ne konuşuyorsun hımır hımır?
Yani elbisen sanki seni böyle kambur göstermiş. Böyle duruyorsun.
Duramıyorum şu an, o yüzden olabilir mi?
Ne bileyim, senin yaşının elbisesi değilmiş gibi.
Bu iki büklümüm şu an.
Sanki böyle prenses bebek elbisesi gibi. Çok güzel bir elbise ama sen bir prenses değilsin.
Ama ben prenses olmak istedim çünkü bugün gerçekten hani hayalim ve kendimce çok büyük bir şey başardığım bir konsept benim için. O yüzden böyle giyinmek istedim ve çok mutluyum içinde.
Ama kendisi hep böyle gitmen çok saçma. Bilmiyorum, o kırmızının cırtlaklığı olsun.
Öğretmenim, öğretmenim. Gömün beni.
Hiç beğenemedim, yakıştıramadım.
Öğretmenim. Duramıyorum. Teşekkürler.
Kötü gözüküyorsun.
Size söz vermiyorum artık. Buse?
Elbisenin alt duruşu çok kötü. Ya bir tuhaf duruyor. Şu an ne olduğunu çözmeye çalışıyorum.
Çözemezsin hayatım. Onu elbiseyi yapanlar bile çözemedi, emin ol.
Çözemiyorum. Evet, çözemedim.
Ben Funda'ya bir şey sormak istiyorum Hakan Bey.
Sanki tam oturmamış gibi değil mi?
Bu yarışmadaki
Sen hala devam ediyor musun? Geçtik, 3 kişi konuştu senden sonra. Durup durup cümle <laughs> bir şey söylüyor.
Biraz da oturduğum için modeli de değişik duruyor.
Durup durup lafa giriyor.
Hakan Bey.
Kendi aranızda konuşmayın.
Ben Funda'ya sadece bir şey sormak istiyorum. Bu yarışmadaki hedefin ne?
Bu yarışmadaki hedefim tanınmak ve kişisel hem işimle hem kendim olarak.
Neyle ilgili tanınmak istiyorsun?
Zaten ben daha önce de yarışmalara katıldım. Kendi beni bilen ve tanıyan bir kitlem var. Az da olsa. Buradaki amacım da kendi tarzıma birazcık güveniyorum ve burada daha daha geliştirdiğime inanıyorum. Çünkü bundan önceki haftalardaki hani inişli çıkışlı günlerim oldu. Birazcık olsun tanınmak.
Bu inişin çıkışını çok merak ediyorum ben, biliyor musun?
İlk iki hafta çok kötüydüm.
Hayır, şu inişin çıkışını.
Sonraki
Tutamıyorum kendimi.
Melis'ciğim bir şey mi söylemek istiyorsun?
kime dönüyorum?
Evet.
Söyle Melis.
O kadar keskin bir geçiş var ki kıyafetinde gözümü yordu o kırmızının orada. Yani daha farklı bir renk olabilirdi orası.
Bunun bir de somon rengi vardı. Ben böyle bilerek kırmızı istedim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Melis böyle ölü gelin gibi değil mi? Ölü gelin ama böyle bir ses çıkıyor dudaklarından. Hiç böyle ruh gibi duruyor ve bir şey böyle. Sürekli de böyle nalet, negatif, hiçbir bok beğenmiyor. Seni kim beğensin be?
Ben Elif'i beğendim.
İnanmıyorum.
Beğendim, beğeniyorum.
Acaba Elif hepimiz de beğendiğimiz için olabilir mi?
Aa, kıyamet kopuyor. Var mı başka yorum yapmak isteyen?
Ya Allah rızası için.
Gizem'e lütfen söz verin.
Ya Funda çok özür dilerim. Söyleyeceğim kesimden de çok özür dilerim de. Böyle Florya'da zengin aileye gidip gelin olan kadınlar görgüsüzleşirler.
Hadi inşallah.
Zorla böyle kermeslere gidip hayatım bir saniye bir söyleyeyim.
Bak hadi inşallah gideyim de görgüsüz olayım, sorun değil. Florya linçleyecek seni.
Kermeslere gidip böyle zengin durmaya çalışırlar, zorlarlar ama olmaz ya. Onların kermese gidiş hali gibi.
Şu an Florya seni nasıl linçleyecek biliyor musun?
Ay bana ne? Çok da umurumdalardı.
<laughs>
Gel.
Sen oradan devam et.
Allah kahretmesin seni.
Oradan devam.
Seni Allah kahretmesin ya.
Ya ben ne giysem beğenmiyorsunuz ve ben gerçekten saatlerce geziyorum.
Öyle değil. Öyle değil. Deme öyle.
En böyle önde olan parçaları seçip asla beğenmiyorsunuz.
Bak. Sende beğendiğim tek şey ne biliyor musun?
Demek ki bana yakışmıyor.
Opak çorabın o kadar yakışmış ki. Bacakların o kadar güzel görünüyor ki.
Ayakkabısı da güzel.
Fakat yani o gerçekten o açı...
Mesela neyi beğenmediniz? Niye hiç tutturamıyorum?
Aşkım o elbise, o saçının lülesi.
Ne kadar zevksizim.
Yani no no, en azından buraya bir buti falan giyseydin. Bu elbisenin üstüne bir kısa deri ceket, böyle biker, hani bir şeyler yapsın.
Hemen kaşarım. Anladım.
Bir de zaten artık tek elbise giyip buraya gelen benden 2'nin üstünde puan alamayacak.
Tamamlayacağız. Ceket vesaire, tamam.
Tek elbiseyle gelen herkes 2, onun içinde ikileri aldınız. Ve almaya da devam edeceksiniz. Ivana.
Fundacığım, hoş geldin.
Hoş buldum İvan Hanımcığım.
Amacın güzel. İşini tanıtmak güzel bir şey. Ama biz burada sizin işleriniz ve sizin özel hayatınızı tanıtmak için oturmuyoruz.
Bu elbiseyle.
Tarzınız olmayacaksa ve olmayacaksa gibi görünüyor. Buradan teker teker gideceksiniz. İşlerinizi tanıtmak evden devam edeceksiniz. Yani Instagram'da.
Burada hedefiniz moda, moda ve moda. Yani onun dışında çok fazla başka bir şeyde enerji harcamayın. Kalmak için tarz olmanız gerekiyor. Funda, bu elbise nasıl giymelisin? Beni iyice dinle şu anda. Opak çorap giydin, güzel oldu. Arkadaşlar söyledi. Şahane bir bacakların var. Stiletto ile daha zarif gösterdi. Elbiseni beğendim, kırmızı sana yakışıyor. İçinde dik vatkılı bir eldivenli body giyecektin. Tamamen simsiyah. Bütün kollarını, eldivenleri kapatacaktın dik bir vatka ile o modern tarzını ortaya söz.
Kapatacağım. Çok boş olmuş değil mi kollarım?
Bir sus.
Söz imza atacaktın. O zaman biz burada ne yapardık? Hepimize 10 verirdik kesin. Ama sizin bu kadar yetiyor. Yani senin şu anda o durum olacağının görmüyorum. Yani orada olabileceğini de görmüyorum. Dinlemekten de bir şey öğreniyorsunuz düşünüyorum. Biraz daha zamana vermemiz lazım düşünüyorum. Ama eğer böyle devam edersin, o işini tanıtmak sadece Instagram'da olacaksın.
Aslı.
Hoş geldin Funda. Şimdi ben açıkçası seninle dürüst olacağım. Yani ben hiçbir zaman senin zaten burada çok farklı olacağını düşünmedim. Yani o kendi kabuğunu kıracağını çok görmedim o potansiyeli. Yani evet sana yüksek puan verdiğim zamanlar oldu. Güzel giyindiğin zamanlar da oldu ama aslında sen busun.
Evet, buyurun.
Busun sen. Sen kıramayacaksın o kabuğunu. Hiç de yani şöyle sana asla çok kötüsün, hiç bilmiyorsun, giyinemiyorsun demiyorum. Ama bu şu andaki üstündeki kombin modadan çok uzak bir kombin.
Ben mesela şey merak ediyorum, yani bunu da özellikle size sormak istiyorum. Geçen de mesela çok böyle benim bildiğim markaların çok böyle yeni gelen kafe ürünlerinden kombinler yapmaya çalıştım. Mesela Hakan Bey'den de öyle bir yorum aldım. Şimdi benim mantığım, ben bir mağazaya gidiyorum. Yeni sezon ya da yeni gelenlerden böyle bakıyorum, sonra onları araştırıyorum. Nasıl kombinlemişler ve ben bunu nasıl daha değişik bir şeyle yapabilirim?
Nereden araştırıyorsun?
Sonra buraya geliyorum, mesela deniliyor ki çok standart ve çok önceden. Ben onu yakalayamıyorum sadece.
Ama yeni sezon ve yeni her şey güzel olmaktır.
Çok araştırıyorum.
Nereden araştırıyorsun nasıl kombinlendiğini? Markanın kendi sayfasına girip mi?
Kendi sayfasına bakıyorum.
Fashion show'larını mı izliyorsun? Ne yapıyorsun?
Bakıyorum ve o model neyse onun adını öğreniyorum. Girip aratıyorum hem Google'dan hem Pinterest'ten bakıyorum nasıl kombinlemişler.
Hayatım, Vogue Runway diye bir aplikasyon var. İndir onu. Oradan tüm defileleri, look'lara bak.
Evet. Look'lara bakın. Basic bir parça bu, değil mi? O üst level'ı nasıl getireceksin senin işi.
Yani bakma yani onundaki normal tarzındaki kadınlar. Onu zaten şeyde satmak için yapıyorlar. Herkes giyebilecek şekilde yani mass production yapıyorlar. Ama senin onu tarzı katmak için senin işin.
Bir de fast fashion'ın yani hani en hızlı dönen. Onun elbisesi de buraya gelemez.
Şimdi bir de herkes gibi ben de beğendim. Çorap, stiletto çok güzel ama bunun üstünü çok iyi bir şeyle yapabilirsin, kombinleyebilirsin. Yani sen bilmiyorum hani uğraşmıyorsun değil ama yeterli değil herhalde. Bir de benim sana tavsiyem, sen bu saçlarını hiç böyle bir tık daha tonunu açtırmayı falan düşündün mü?
Ya tam parçaları tamamlayamıyorum.
Yoksa hep simsiyah mı kullanıyorsun?
Ya benim saçım uzun süre boya görmedi. Kına benim saçlarım.
Ha, kınaydı, doğru, tamam, okey.
Evet, daha sonradan boyaya döndüm.
Şimdi ben elbisenin rengiyle o saçının çok fazla, ikisinin de çok böyle bas bas bağırıyor ya.
Çok siyah.
Saç çok abiye zaten.
Çok bağırıyor, arabesk, arabesk bir
Abiye.
Ama
Çok abiye.
de.
denerim, açılırsa iki ton açtırayım.
Hayır, ben şimdi yapmamışsan yap
Bir konuş
Modern.
demiyorum. Bu bir kural değil.
arada. Tamam diyor. <laughs>
Sadece dedik ya kaşını falan yumuşattın. Hani belki saç, kaş, surat da biraz yumuşaması lazım. Yani simsiyah bir saç, patlayan böyle nar çiçeği bir elbise.
Evet, çok sert oluyor.
Altına şey... Bir şekilde olmuyor, olmamış yani bu.
Çok iyi yorum yaptın.
Saçlarım için ama bir konuşacağım. Hani açarlarsa açtıracağım.
Ya bir bak, nacizane, bu bir kural değil, yapmak zorunda değilsin.
Tamam. Yok, herkes çok beğendi
Puanlara geçiyoruz.
Ne bileyim 12 mi versem, 13 mü versem?
kaşlarımı. 15'lerin yıldızı da lütfen. Teşekkür ederim.
Şuradan altını görüyorum. <laughs>
Sizin başarı, bizim başarı.
Hiç üstüme alınmıyorum.
Her konuda.
Teşekkür ederim.
3.
Üstün başarı.
Teşekkür ederim.
3.
Kaç?
3.
Geç defol.